19 Ekim 2024 Cumartesi Özdere Pazarı sabahın ilk saatleri. Biber 50 lira. Kabak ne kadar?
30 lira bak buyurun.
30 lira.
Al poşet ver.
Elma
Elma 40 lira olur.
40 lira.
Amasya elması yiyin.
Barbunya 80.
Buyurun poşet.
Tire. Sürmeli Ayşe 80. Domates tire 35 lira.
Çekim mi yapıyorsun?
Patlıcan 40 lira. Karnabahar ne kadar? 60. 60 lira. Hurma 40 lira. Elma ne kadar?
Cennet hurması 40 lira.
40 lira. Elma?
30 lira elmalar.
Elmalar 30 lira. Taze fasulye 70 lira. Biber kilosu 20 lira. Acı biber kilosu 40 lira. 30 lira. Sarmalık lahana 40 lira. Kıvırcık marul 25 lira. Brokoli 50 lira. Nar 40 lira. Mandalina 50 lira. Taze soğan ne kadar? 20 lira. Teşekkür ederim. Ispanak 35 lira. Pırasa 30 lira. Kereviz ne kadar?
Kereviz. Baba kereviz.
40 lira. Teşekkür ederim. Seferihisar Orhanlı Bahçeköy'ü 50 lira. Ne kadar tereyağı? Kilo 400 lira. Teşekkür ederim. Taze fasulye 50 lira. Hisar Orhanlı Köyü pırasa 40 lira. Tam patlıcan 30 lira. Kapya kırmızı biber 40 lira. Keskin acı kırk biber 100 lira. Dolmalık biber 60 lira. Çok acı şili biber 80 lira. Konya şeker havuç 35 lira. Tatlı biber 70 lira. Tire yayla börülce 70 lira. Barbunya 90 lira. Tire yayla tatlı erik 20 lira. Tire yayla kılçıksız Ayşe 60 lira. Tire tarla kornişon 45 lira. Ödemiş bozdağ pancar 30 lira. Tire tarladan patlıcan 20 lira. Armut 60 lira. Tatlı biber 40 lira. Biber 20 lira. Kırmızı biber 25 lira. Dolmalık biber 40 lira. Patlıcan 25 lira. Brokoli 60 lira. Patlıcan 20 lira. Kale tarla domates kilo 30 lira. Taze fasulye 70 lira. Kale domates 30 lira. Şerbet 40 ağaç tatlı kavun tane 60 lira.
Aydın boncuk bamya Aydın güzeli 100 lira. Ispanak kilo 30 lira.
Sizin gibi taze kuru ıspanak o da.
Dereotu ne kadar? 10 lira. Teşekkür ederim. Üzüm kilo 70 lira. Ha. Domates ne kadar? 35. 35 lira. Teşekkür ederim. Yeşil domates 30 lira. Üzüm 65 lira. Tane 10 lira. Yeşillikler tane 10 lira. Mahsul kemer şeker kestane 200 lira. Elle kırılan taze kabuk, ince kabuk taze süt cevizi 120 lira. Domates 20 lira. Kahvaltılık badem salatalık 40 lira.
Ama büyük demet abla.
Kuzu eti gibi kılçıksız börülce 80 lira.
Büyük demet yeşilliklerimiz.
Aydın Paşa Yaylası kınalı barbunya 80 lira. Kastamonu yerli sarımsak 20 lira. 200 lira. Uuu, çok pahalıymış.
Yok abla.
Denizli Bozan Yaylası kılçıksız Ayşe 80 lira.
Kırabilirsin. Bak sen benden mi aldın abicim?
Çok sulu limon 25 lira.
Benden alanlar bir daha geliyor.
Boncuk barbunya 70 lira.
Kır kır. Şöyle bir kır, hiç kılçığı olmaz yani.
Kılçık yok. Sade fasulye 60 lira. Tazecik soğan 20 lira. Bir börülce yayladan 100 lira. Kabak ne kadar? Kabak. Kabak 50 lira. Biraz çiçekleri solmuş gibi. Teşekkür ederim.
Öyle abla.
Biber 25 lira.
Domates 20 lira.
Domates 20 lira. Teşekkür ederim. Patates kilosu 15 lira. Kuru soğan 15 lira. Acı biber 100 lira. Tatlı biber 100 lira. Ata tohumu domates 35 lira. Tarla 30 lira. Bu da ata tohumu 30 lira. Havuç ne kadar?
30 lira, 30 lira.
30 lira.
Ispanak niye pahalı sizde?
Kırmızı turp 30 lira. Salatalık 30. Acı biber köyden. Ispanak 60 lira. Nar 30 lira. Güzelmiş bayağı. Ne kadar? 250 lira. Nerenin üzümü? Konya. Teşekkür ederim. Tane nerenin? Tire. 150 lira kilosu. Ceviz 100 lira. İncir ne kadar tabaktaki? 500 lira. Teşekkür ederim. Özdere pazarı. Burada çerezciler var.
Meyveler. Avokado 40 lira tanesi. Muz yerli muz 60 lira. Bursa tatlı sulu deveci armut 60 lira. Yayla üzümü 60 lira. 60 lira. Kavacık 60. Sultaniye 70. Kuru börülce ne kadar?
Yarım kilo 75.
Yarım kilo 75. Ceviz 200 lira. Kuru fasulye o da aynı.
O da aynı.
Sarı lop kuru incir 400 lira kilosu. Teşekkür ederim. Bu haftaki videomu da burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim.